Haydi bakalım tut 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 dileğini tut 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 ki şerefsiz gerçekleri görsün. Vallahi adamın lanet olası bir kalbi var. Adam nankör. Adam ona buna şuna her şeye tamam diyor. Ama sana hayır diyor. Ya bu adam nasıl bir adam ya? Hani adamlık sıfatında bile bir değil, biliyor musun? Bakar mısın? Yaralı bir ceylan gibisin. Kitabını yazmışsın. Adamın ne bok olduğunu biliyorsun. Hala seviyorsun. Yok kardeşim yok. Evlenemezsin. Yok kardeşim yok. Bu adam yüzük atmaz. Yok kardeşim yok. Bu adam dengesiz. Var kardeşim var. Sorunları çözmesi var. Karısı büyü mü yapmış? Allah belasını versin. Karısı muska mı yapmış? Allah belasını versin. Bak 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 bak. Yazıya bak, Arapça bak. Vuhal enjebaka. Benim o. Ne demek ya bu? Lan sen kimsin ki bu adam bağırıyorsun? Gerizekalı kadın. Dostlar, adam seviyor, seviyor da işte engeller, engeller, engeller. Ya bu adam güneş görmüyor. Bu adam hiçbir şey yapamıyor ki. Bu adam şamar olanı dönmüş ya. Kafası karışık. Sorunlar var, problemler var. Ama seni seviyor. Yok yok, kullanılmadın. Vallahi kullanılmadın. Tamam, sevişmesi on dakika. Ama sevmesi yirmi dakika. Dostum sen de götünü kaldırmayı bırak. Bak sevgisi var, sorunları var. Çözemiyor, mahkeme var, problem var. Ya onu biraz anla ya. Sen de salak salak böyle var ya, dakikada bir yazıyorsun. Bok var sanki, gerizekalı. Yazmayı bırak. Bence bu ilişkin sonu evlilik. Bırak, kendi gelsin, bırak. Yazma ya, gerizekalı kadın. Yazma. Çok mu özledin? Evet özledin. O da özlüyor. O beladan kurtulsun, sana gelecek. Gelmek zorunda kardeşim. Kapalı kutular var. Aydınlığa çıkması lazım. Karanlıktasın, aydınlığa çıkman lazım. Ekim, Kasım, Aralık. Bekle ya. Lan bekle, gebermezsin. Gerizekalı. Ne bitenleri gördün sen. Ne seni terk edenleri gördün. Bakire alanları gördün. Her şeyi gördün. Bekle ya. Bekle, düzelecek. Bana güven. Çok fazla bir şey demiyorum sana. Bekle ki gelsin. Öcünü al ama seviyorsan öcünü seviyeli al. Ondan çocuğun olacak senin ya. Bakar mısın? Bebek dönüyor bebek. Az kaldı dostum. Bu savaşlar bitecek. Silahlar çekilmeden o nikah kıyılacak. Az kaldı. Yalanlara dur de. Az kaldı. Bol bol keşfet yaz. Yazmazsan ağzına